Size kedi oyunu göstereyim mi? Tut, tut Fırat Sobutay'ı. Tut, tut Fırat Sobutay'ı. Atla. Tut. What? Batu the Tattoo mu?
Kaan, seni neredeyse bir yıldır severek takip ediyorum. Daha dün T W D ve Dying Light iki serilerini bitirdim.
Oha.
Umarım hep böyle gülersin.
Aa, teşekkür ederim.
Dark Web Killer'a selamlar.
Dark, ulan Dark Web Killer. Batu teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. <laughs> Umarım monitörü ısırmaz ve kırmaz. Lan mouse'u mu yiyeceksin lan? Bak bak şimdi bak. Diğer monitöre geçireceğim ve göremeyecek. Hmm. Oha bu ne? Bu ne? Bu nedir? Bu ne? Ya böyle bir sabote de olmaz ama ayıp. Burada burada. Burada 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 orada değil. Eli, <laughs> eli ayağı birbirine giriyor çok. Ya sen aptal mısın? Sen aptal mısın? Oğlum ya uzaylılar da bizi böyle simülasyona koyup izleyip dalga geçiyorlarsa? <laughs> Şu salağa bak amına koyayım, K V K borcu, borcunu ödeyemiyor. <laughs> Şu gerizekalıya baksana ya. Kızlar ayrıldı. İçki içiyor arkadaşlarıyla <laughs> falan gülüyorsa böyle bizim normal gerçekliğimizi. Tamam artık yeter. Sana, oraya girme. Oraya arkasında <laughs> arkasında değil bak. Biliyorum mouse arkasında sanıyorsun. Böyle bir çıkarım yapacaksın ama yemin ederim sana arkasında boş arkası. Arkası boş. Geç. Yine bak bir, bir şekilde yaklaşıyor ama farklı bir yaklaşım yapıyor. Heh. Oo. Kusura bakmayın, buna çok eğleniyorum. Biraz H D M I girişine mi bakacak? Ya yok diyorum ben sana.
Yedin işte yedin. Hepsini bitirdin. Bütün mouse'u yedin. Tık düştü bak bitti. Yedin gitti mouse. Bitti gitti yedin hepsini. Hepsini yedin afiyet olsun. Afiyet olsun sana. Hepsini yedin işte. Hı. Lan Allah kahretmesin tokamı alma. Toka olmaz toka yasak. Nasıl atlıyor bu? Ya. Abi niye az ilerliyorum biliyor musun? Kedimle oynuyorum. Ne yapayım chat ama. Kedi gelmiş o kadar. Yine bak. Yine bak toka yiyor. Vazgeçti yemiyor artık. Tamam hadi. Tamam yemeyeceksin. Okey. Vazgeçti.